Herkesin evde kolaylıkla yapabileceği nefis Girit ezme tarifi. Malzemelerimiz: yüz gram ezine peyniri, bir avuç iri çekilmiş ceviz içi, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, bir buçuk çay kaşığı kekik, yüz gram lor peyniri, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tutam ince doğranmış dereotu, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir tutam ince doğranmış maydanoz. Ezine peynirini geniş bir kaba alıp eziyoruz. İyice ezdikten sonra lor peynirini ekleyip ezmeye devam ediyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tutam ince kıyılmış dereotu, bir tutam ince kıyılmış maydanoz, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir avuç iri çekilmiş ceviz içi ve baharatlarımızı ekleyip ezmeye devam ediyoruz. Malzemeler iyice harmanlandıktan sonra sunum tabağına alıp zeytinyağı ve pul biber ile servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun.